Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün soru cevap yapacağız. Aslında her gün bir video yayınlamıyorum. Canlı yayın yapmadım. Çünkü kameramda sorun çıktı ve ben o yüzden normal video yayınlamayı düşündüm. Kameramda ne gibi bir sorun çıktı diyeceksiniz. Şöyle bir sorun var. Canlı yayın yapacaktım ama almadı. Sorun çıktı dediğim gibi. Ben de o yüzden normal video yayınlamayı düşündüm. Yorumları açık tutacağım. İstediğiniz yorumu yapın. Olumlu olumsuz fark etmez. İstediğiniz soruyu sorun. Beni tanımak istediğiniz, benimle alakalı ne merak ediyorsunuz? Hepsini cevaplayacağım müsait oldukça. Kanalıma abone olun, zil sesine basmayı unutmayın ve beğenin. Görüşürüz.